Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena la ilme lana illa ma allamtena inneke entes semiul alim. Evet. HİKEM-İ ATAİYYE sohbetinden kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Bugünkü Hikem-i Ataiye'den dokuzuncu sohbeti, dokuzuncu hikmeti okuyacağız. İbn Ataullah Sekenderi şöyle buyuruyor. <clears throat> Tenevvuat ecnasul a'mali, yani bedeni amellerin çeşitliliği, letenevvu'i varidatil ahval, gelen manevi halların farklılığına cevap olması içindir. Yani insana hal gelir, secde yapmak ister. İnsana kalbine gelen feyizlerden insan Kur'an okumak ister, namaz kılmak ister, tesbih çekmek ister, sıla-i rahim yapmak ister. O bedeni amellerin çeşitliliği insana gelen manevi hallerin farklılığından dolayıdır. İnsan kalbi değişkendir. Belki de kalbe bu ismin verilmesi takallup etmesinden, yani çokça değişikliğe uğraması ve halden hale dönüşmesinden dolayıdır. Hadis-i şerifte Allah'ın iki parmağı arasında bulunduğu, yani hadis-i şerifte kalbin Allah'ın iki parmağı arasında bulunduğu ve onu dilediği şekilde değiştirdiği ifade edilmektedir. Ki Efendimizin duası vardır bu yüzden. Kalp hep değişikliğe uğradığından dolayı Ya mukallibel kulub, ey kalpler eviren çeviren Allah'ım, sebbit kalbi ala dinik diye benim kalbimi senin dinin üzere sabit eyle diye Peygamber aleyhissalatü vesselamın da kalp değişikliğe uğradığından dolayı Allah-u Teala'ya dua etmesi ve yalvarması vardır.
İslam'da bir çeşit değil, çok çeşit ibadetin bulunması, kalbin işte bu değişik hallerine bir cevap ve bu hallerdeki manevi ihtiyaçlarını tatmin içindir. Mesela bazı hallerinde gönül Allah'ın huzurunda kıyam durarak, eğilerek, secdeyle alnını yerlere sürerek Allah'a şükran ve saygısını ifade etmek isteyecek. Bazı hallerinde gece kalkıp Rabbi ile baş başa dilek ve arzularını onun dergahına sunacak. Bazı hallerde tefekkür, bazı hallerde de zikirle meşgul olacak. Yoksulların yardımına koşmayı, Allah'ın dinini insanlara tebliğ etmeyi, imanla yakaladığım ululuğu başkalarıyla paylaşmayı, Allah yolunda yollara düşüp seyahatler etmeyi vesaire zevkle göze aldıracak haller de vardır. İşte İslam insanın tüm bu deruni ihtiyaçlarını karşılamayı amaçlamış, bir değil çok çeşitli ibadetler belirlemiş. Bunları disipline ederek aşırılıkları önlemiş, ibadetlere, dünya hayatına ve sosyal hayata yönelik olumlu sonuçlar yüklemiştir. Bu bir nevi ön giriş gibi dokuzuncu hikmetin beyanını yapmış. İbn Ataullah Sekenderi ise bu konuda ne diyor? Şerh olarak ona bakalım inşallah. İşte hikmetten giriyor. Amellerin çeşitliliği, bedeni amellerin çeşitliliği, insana gelen manevi hallerin değişikliğine cevap olması için. Tenevvu'i şey, bir şeyin çeşitliliği yani çoğalması anlamında. Buradaki amelden maksat hikmetteki cismin hareketinden ibarettir. Hikmetteki varidat vel ahval kelimeler ise kalbin hareketiyle alakalıdır. Fel hatır, insanın kalbine gelen düşünce, vel varidat gelen feyizler, vel hal insanın kalbine gelen haller, mahalluha vahidun ve huvel kalp, onun yeri birdir, o da kalptir. Lakin ancak diyor, kalp kendisine zulmani ve nurani düşünceler gelmeye devam ettiği müddetçe ona havatır veya hatır, düşünceler denir. Eğer ondan zulmani düşünceler gider ise o zaman o kalbe gelen şeye varidat, Rabbil Aleminden insanın kalbine gelen şeyler denir.
Veya hal denir. Biri diğerine beraber zikredilmesi ikisini de aynı kelimeyi anlatmaya çalıştığından dolayıdır. Şöyle bir izahat yapıyor İbn Ataullah. Zahiri amellerin çeşitliliği batini hallerin çeşitliliğinden dolayıdır. Veya şu şekilde söylenebilir. Azaların ameli kalplerin hallerine bağlıdır. Eğer kalbe tutukluluk hali, kabd hali, kabız hali, tutukluluk hali gelirse azalarda da onun eseri sükun olarak görülür. Ve eğer <clears throat> genişlik hali insana gelirse azalarda onun eseri hafiflik olarak görülür. İnsanın kalbine zahitlik ve şüphelerden sakınma feyzi gelir ise azalarda da onun eseri görülür. Onun da eseri dünyanın fuzulisini terk etmektir ve kendini engellemektir. Eğer insanın kalbine dünyaya rağbet ve hırs gelirse azalarında onun eseri görülür. O da onu toparlamak için meşakkat ve sıkıntıdır. Eğer insanın kalbine muhabbet ve aşk feyizleri gelirse azalarda da onun eseri görülür. O da efendime söyleyeyim harikulade güzel kelimeler sarf etmek, Allah-u Teala'nın aşkı ve muhabbetini anlatan ee, güzel sözleri söylemektir. Eğer insanın kalbine marifet ve müşahede feyzi geliyorsa insanın azalarında onun eseri görülür. Onu da nedir? Rabbil Alemin'in emirlerine sarılmaktır. İlâ gayr zâlike minel ahvâl. Ve bunun gibi birçok haller de vardır. İbn Atallah şöyle diyor. Bu haller bir kalpte Fakat tehtelifu hâzil ahval ala kalbin vahidin. Bir kalpte insan bir şahısta farklı olabilir yani. O zaman diyor onun zahiri de bu kalbe gelen şekli alır, azaları. İnsanın kalbine diyelim ki yani bazı zaman kabız hali gelebilir, bast hali gelebilir, zahitlik hali gelebilir. Değişebilir insan durmadan. Bazı zaman da diyor insanın kalbine bir hal gelir. Onda bir tek eser görülür. Mesela bir insanda kabız hali olur. O zaman çoğunlukla o insan kabız halinde olur. Bir insanın kalbine çoğunlukla bast hali gelebilir. Bu zaman insan taat ve ibadette neşeli olur, ferah olur. Allahu Teala en iyisini bilir. Peygamber aleyhissalatü vesselam hadis-i şerifinde şöyle buyurmuş. İnsanoğlunun cesedinde bir et parçası vardır. Eğer o düzgün olursa bütün azalar düzgün olur. O bozulursa bütün azalar, ceset bozulur. Dikkat edin, o et parçası kalptir. İmam Şa- İbni Ataullah şöyle diyor. Bunun içindir ki sofilerin halleri çeşit çeşittir. Onlardan abid olanlar vardır. Zahid olanlar vardır. Yani mesela kalbe gelen düşüncelerden, feyizlerden, varidatlardan dolayı sofilerin de halleri farklı farklıdır. Yani bazı abiddir. İbadeti çok sever. Başka bir şeyle uğraşmaz. Bazısı zahittir. Dünyayı terk eder. Dünyaya yaklaşmaz. Bazısı şüphelilerden sakınır. Bazısı Allahu Teala'yı talep eder. Bazısı marifetullah ehli insandır. Kâle Şeyh Zevruk radıyallahu anhu fi kavaidihi. Kavaid kitabında, Kavaid-i Tasavvuf kitabı vardır Şeyh Ahmed Zevruk'un. Ee, tasavvufun kaidelerini anlatırken bir kaidesinde En-Nusuk diye bir bölüm açmış. Yani ibadet. İbadet nedir? Faziletli olan amellerin hepsini alarak, yani tek birinde kalayım değil, hepsini alarak Allahu Teala'ya yaklaşıcı faziletli şeyleri yapmaya ibadet denir demiş.
Eğer bir insanda ibadet yönü oluşmuş, kalbini kapsamışsa o insan abiddir. Eğer insanın kalbine manevi haller gelmeye başlamışsa ahvaldır ki o şüphelilerden sakınan insandır. Eğer bir insan dünya zinetinin ve süsünün fazlalıklarını terk ederek kendini selamete kavuşturma fikri onun hayat tarzında ağırlık basmışsa o insan zahid insandır. Eğer kendi nefsini, çabasını, gayretini Allahu Teala'nın rızalığına yönlendirmişse o insan ariftir. Eğer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla ahlaklanmaya çaba ve gayret gösteriyorsa ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbet ve sevgisine kendini yönlendirmişse o insan mürittir. Ve son olarak güzel bir beyanat buyurmuş ee, Şeyh Ahmed Zevruk Kavaid-i Tasavvufunda, bir insanın diyor girdiği yolun farklı olması maksadının farklı olması anlamına gelmez. Yani abid de, zahid de, arif de, mürid de bunların yolları aynıdır. Ama maksat aynıdır. Allah'a vuslattır. Biri marifetle, biri ibadetle, biri zühütle, biri Peygamberi aleyhissalatü vesselama uymaya çalışmakla. Ama bunlar birbirinden ayrı değildir. Yani şunu demek istiyor. Bir insan abid de olabilir, zahid de olabilir, arif de olabilir, mürid de olabilir. Bunlar birbirini tamamlayan şeylerdir. Yani bir nevi abdestin farzları nasıl dördü ile abdest tamamlanıyor? Bu da birbirine ayrılmayan şeylerdir. Bel yekunu muttahiden ma'a ihtilaf meselek. Kel ibadet gibi, zahitlik gibi, marifet gibi. Bunların hepsi birbirine alakalı var. Mesela arifin abid olması lazım. Yoksa abid değilse onun marifetine bir değer biçilmez, değer verilmez, ibret, itibar edilmez. Aynı zamanda arif insana zahitlik de lazımdır. Yoksa hakikate ulaşamaz. Abid insana marifetullah da lazımdır, zahitlik de lazımdır. Yani Bunların hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Naam, evet demiş en sonunda. Men galebe aleyhil amel. Eğer bir insana amel etmek ağır basıyorsa, hep amel etmek istiyorsa, yani oruç tutmak, zikir, Kur'an, taat, dua, ibadet, feabidun, bu insan abiddir. Eğer bir insana dünyayı terk etme ağır basıyorsa, dünyadan lezzet almıyorsa o insan zahittir. Eğer her şeyde Allah-u Teala'nın tasarrufunu görüp müşahede ediyorsa bu insan ariftir. Ve en son şunu söylemiş: vel kulli sufiyetun. Bunların da hepsi sofidir. Rabbim bizleri efendime söyleyeyim ahlak, İslam ahlakıyla ahlaklananlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.